Evet, herkese merhaba arkadaşlar, ben Hakan. Bugün sizlerle oyundaki şu gördüğünüz parmaklar boss'uyla, e, bu boss'ta şu değil de bu diğer, bak arkada yürüyor elinde baltasıyla büyük. Bunun savaşının şeyini çekeceğim. E, birazdan şunu serbest bırakacağım diğer bütün herkesi öldürdükten sonra. Bakalım hangisi alacak, gerçekten merak ediyorum. Sonuçta bu bir şey mutantı, mağara mutantı bu. Diğeri ise gerçekten güçlü böyle. Hani gelip saldıran bize. O yüzden şu tam karşıdaki agayı bir etrafını bir temizleyeyim. Çünkü bir sürü var. Bunları bir temizledikten sonra şuna hiç hasar vermeyeceğim. Ona da mümkün olduğunca az hasar vererek serbest bırakacağım. İki tane var bir de şunların şeyleri bir temizleyeyim. Ölmeyi planlıyor musun? Ee, geliyor. Şunu öldürelim o zaman. Hangisinin altı maskesi var? İkisinin de var. Şu öldük değil mi? Bir bakalım şimdi. Hatta direkt şeyi mi çeksem ki ya? Hatta ben ne yapayım biliyor musunuz? Direkt tabancayı çekip geberteyim bunları. Tabancayı ver bana. Şimdi bu öldü artık herhalde. Ölmüştür umarım. Oğlum gene ayağa kalktı. Sen de geberdin. Şimdi buna hiç vurmayacağım. Şu arkadakine vurmuştuk biz hasarı. Sıkalım. Sen bir geber abicim. Tamam, onun öldüğünden artık eminiz. Şimdi o oraya gitti de. Umarım destek çağırmaz. Şimdi sadece bu kaldı. Şu bir kere daha bir emin olalım etraftan. Şimdi sen kalkarsın falan. Bunu bacağını kopardık. E, etrafa bir kere daha bakıyorum. Şuradan destek gelmiyor gibi görünüyor. Ya alıp alıp atma millete. Şimdi bunu ben şeyle, hançerle serbest bıraksam en temiz o olur. En az, en az hasar bunda. Şöyle olabildiğince uzaktan abicim. Sanki hasar da görecek yani mecbur. Al, ya, neyse. Şu küçük bir e, heh, şimdi. İkiniz. Tamam o, tamam o ona fokuslandı artık. Ben sadece uzaklaşıyorum. Heh. Çok çok heyecanlı. Aa, şimdi yere düştü de ölmemiş olabilir. Geri kalkıyor sonuçta bunlar. Hmm, yok. Harbiden yok etmiş. Şimdi ben bunu öldürmeyeceğim. Videoyu yavaşlatayım. Bir tane daha varsa peşime bir tane daha takıp bir de onunla da kapıştırmayı planlıyorum. Ee, şu ilerlerde mutlaka vardır diye tahmin ediyorum. Şimdi onun orada olduğunu biliyoruz. Hatta aynen gelse o bana iyi olur. Lan ne kadar hızlı koşuyormuş bu arada. İlk defa açık alanda koşarken görüyorum.
Onu hakikaten gebertti, ayağa kalkmadı. Bu gene koşarak bana fokuslansın. Heh. Of, F P S drop yedim. Çünkü haritanın bu kısmını ilk defa geliyorum. Başka bir tane daha şey vardır mı? Ee, bakıyoruz. Hatta burada bir tane daha mı var? Aynen, bir tane daha asmışlar buraya. Şu ileride var. E, o bana bir fokuslansın. Ha, hatta şurada da var ki direkt karşımda. Heh, geliyor. Tamam. Tam da geliyor. Şöyle hop. Gel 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 gel. Tam buraya. Ya ona saldırmaya başlamış. Onu gebertir diye tahmin ediyorum direkt. Şunu da ben öldüreyim hatta. Onu vurdu gider ayak. Heh. Hadi başlayın abicim birbirinize. Ama şimdi o şey yapıyor ki. Aa, öldürdü. Yani şöyle diyeyim. Ee, hemen şeye de bir bakacağım. Şimdi gerçi vurduğum gibi bacağı koptu da. Ee, şurada bir şununla şunu rövanş ayarlamaya çalışayım ben bir. Durdurup hemen. Rövanş ayarlayayım derken geberttiler ya. Neyse. İntikamım ağır olacak yalnız. Bu kampı yok edeceğim abi. Nasıl yani? Bir de boğulma alan ben, ben de bekliyorum böyle. Lan hadi. Lan çık. Ana. Ayağımıza taş bağlayıp suya atmışlar. Bu animasyonu da ilk defa görüyorum bu arada. Şimdi orada hala da bir tane daha e, parmaklar boss'u var. Rıdır umarım aynı yerdeyimdir. Ondan sonra şeyi bir ayarlayayım ben tekrar. Bakayım. Durduralım videoyu da. Tekrardan geldim arkadaşlar şimdi. Ben ya tabancayı kullanayım direkt temizleyeyim şunları. Hatta pompalıyı çekeyim, ne olacak. Bir tane daha hala da or- orada var şeyde. Şurada gördüğünüz gibi. Bu, buna hiç zarar vermedim. Hiç aynen canı, canı hasar görmemiş. Ee, sanki gene temizledik. Şurada bir tane kaçan var. Buradan vursam hasar alır mı? Yok. Aa, bu, bunu buna ben mi öyle yapmıştım? Yani herhalde. Tamam yani şu anda bu yaşıyor. Hatta üzerinde hiç kan animasyon değil değil mi o? Tamam. Mas. Geber lan. Ben şu şeyi serbest bırakayım hemen. Bir peşimi bırakırsa şu. Şu var. Ulan. Şununla da çıkartabilirim ki. Bak hasarı en az olan şey sanki bu. Ee, bu bana vurmaya kalksın da. Yani koşmaz umarım. Şimdi öğreneceğiz. Heh. Aa, sanki hiç hasar almadı. Rövanş maçı. Heh.
Spamlandı mı lan şu? Savaşıyorlar. Abi öldürdü. Bu adam alıyor yani. Peki hemen öğrenelim. Kaç vuruşluk canı kalmış? Bir katana vurdum. Tekrar kalkacak o ayağa. İkinci katana, e, iki. İki katana vuruşluk canı kalmış. Şarjlamadan vurulan bir fight'ta. Hadi bir de ilk bıçak darbesini de sayarsak. İlk bıçak darbesinin eklendiğini sayarsak. Yani. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hoşça kalın.